Yeniden merhaba. Bugün canlı bırakmayla levrek avı yapacağız. Çok basit bir yöntem. Ava yeni başlayan herkes bunu rahatlıkla yapabilir. Küçük balık yakalamaktansa ava bu şekilde başlayıp levrek, baraküda gibi avcı balıkları yakalamak çok daha keyif verecek yeni başlayan insanlara. Bugün size canlı bırakmayı en ince ayrıntısına kadar anlatmaya çalışacağım. Öncelikle ihtiyacımız olan malzemelerden başlayalım. Öncelikle herhangi bir olta yeterli olacaktır. Hatta el oltası bile olsa olur. Ucuna herhangi bir ufak iğneli hazır set almanız gerekiyor. Bu üçlü setler satılıyor her yerde. Kendiniz de yapabilirsiniz. İğneleri ufak olması lazım. Ondan sonra benim her zaman yanımda kurutulmuş, tuzlanmış sülünez vardır. Teknede bulundururum. Siz de çantanıza koyabilirsiniz. Biraz kötü kokar. Bunu güzelce poşetin içine koyarsanız problem yaratmaz. Ondan sonra ihtiyacımız olan malzeme de böyle bir hazır kasnak. Ucunda bırakma iğnesi, büyükçe bir iğne olması gerekiyor. Av marketlerden rahatlıkla temin edebilirsiniz. Ve bir adet gezer kurşun. Bu şekilde sabit olmayacak. Bu malzemeleri temin ettikten sonra bu avı rahat rahat yapabilirsiniz. Şimdi birinci aşamasına başlayalım. Yemlerimizi iğnelerimize taktık. Bunu sadece yaptığımız tek şey yere yatırmak. Yemleri yere yatırdıktan sonra gergin bir şekilde misliyoruz. Ve kaya balığının yakalanmasını bekliyoruz. Şimdi gidip çay içebiliriz. Evet, kaya balığımızı yakaladık. Bunu şimdi öldürmemeye özen göstererek iğneden çıkartmamız lazım. Çıkarttık. Bırakma iğnesine kaya balığının ağzından sokuyoruz dikkatli bir şekilde. Bunun yanığı kıkırdak gibidir böyle. Yanığından iğneyi geçirirseniz asla ölmez. Hayvana zarar vermezsiniz. Bu şekilde geçiriyorsunuz ve bunu şimdi bırakacağız. Kaya balığımızı yakaladık. İğneyi ağzına geçirdik. Canlı bir şekilde bunu denize bırakıyoruz. Şimdi önemli olan hususlardan biri buna biraz kalama vermemiz lazım. Nasıl yapacağız?
Levrek yakalandığı zaman dışarısı çok rüzgarlı, soğuk, çok fazla konuşamadım. Sesim de gelmemiş olabilir kameraya. Şimdi yaptığımız her şeyi tekrar bir özetleyelim. Üçlü hazır takımımız var elimizde. El oltası veya herhangi bir tekne kamışıyla birlikte. Üçlü hazır takımımıza yemimizi taktık, sülnezi. Herhangi bir kaya balığının yaşayacağı bir yere, yani liman içi, dere içi, kayaların olduğu yerde herhangi bir yere yemleri yere bıraktık. Yatırdık iyice. Oltamızı gerdirdik. Geldik, çayımızı koyduk. Kendi kendine balık yakalandı. Eğer başında durursanız daha garanti tabii ki kaya balığı yakalamanız, ama bu şekilde de yakalanıyor. Ondan sonra öldürmeden kaya balığını dikkatli bir şekilde oltadan çıkarttık. Çıkarttıktan sonra bırakma oltamızın iğnesini yanağındaki kıkırdaktan geçirdik. Oradan geçirdiğin sürece o balık ölmez. Sabaha kadar yaşar. Ve burası çok önemli. Kaya balığını öyle bir yere atmanız gerekiyor ki attığınız yer kumluk olması lazım. Çünkü attığınız yerde kayalar olursa, canlı bırakmayı kayaların arasına atarsanız o balık zaten kaya balığı. Kayaların altına girecek ve levreğe asla yakalanmayacaktır. Sabaha kadar kendini saklayabilir oradan. Bırakma yapmak için uygun yeri seçtikten sonra kumluk bir yere balığımızı attık. Bırakmanın başında sabaha kadar bekleyebilirsiniz veya bırakıp gidebilirsiniz. Bırakıp giderseniz yakalanan balık %90 kaçamaz. Bir problem olmayacaktır. Ben genelde bırakmamı yapıp evime gidip sabah gelip kontrol ediyorum. Ama iki şeye dikkat etmeniz lazım. Birincisi, oltayı başıboş serbest bir şekilde bırakmayacaksınız. Kumun altına gömebilirsiniz veya herhangi bir çubuk saplayıp içine takabilirsiniz. Saplayabiliriz. Bu levrek yakalandıktan sonra kaçmaya çalışırken onu zorlayacak, sürtünme kuvveti yaratarak kalama dediğimiz şey olacak yani. Normal makinalarda olan kalama gibi. Bunun manuelini kendimiz yapmış oluyoruz. İkinci dikkat etmemiz gereken şey de şu. Maalesef hırsızlar. Oltanı, kasnağını bıraktığın zaman meraklı millet mutlaka kontrol edecektir. O yüzden genelde ben kuma gömüyorum. Şu anda teknenin burnundan attık. Buraya gelemezler ama normalde kuma da gömdüğüm oluyor yani. Bir de dikkat etmemiz gereken bir şey daha var. Ben şu anda bunu teknenin burnundan attım. Normalde bu mümkün değil. Çünkü teknelerin tonozu oluyor. Levrek çok akıllı bir hayvan. Yakalandığını anladığı anda kendini bir yere dolamaya çalışır. Ya kayalara sürttürerek misineyi koparmaya çalışır ya ipe dolar kendini.
Ben tonoz kullanmıyorum. Tekneyi farklı bir şekilde çapraz olarak yanlardan bağladığım için teknenin burnunda herhangi bir ip yok. O yüzden levreğin dolayabileceği bir yer de çok fazla yok. Ben buradan attım ama normalde teknelerin arasından bunu atmak doğru değil. Çünkü balığı rahatlıkla yakalarsınız ama sabah geldiğiniz zaman almanız pek mümkün olmaz. Daha çok işte dere ağzı hani veya derede teknelerin olmadığı bir yerleri tercih edebilirsiniz. Liman ağzı gibi. Anlattığımız gibi her şeyi uyguladık. Şimdi bir çay içip evimize gideceğiz. Sabah gelip kontrol edeceğiz. İnşallah levrek varsa videonun sonuna onu da ekleyeceğim. Sabah görüşmek üzere. Evet arkadaşlar. Sabah oldu. Teknemize geldik. Maalesef bugünkü nasibimiz buymuş. Olsun, zaten bu bir öğrenme videosuydu. Balık tutup paylaşırız bundan sonra. Görmüş olduk. Bu şekilde yapılıyor. Evet, bugün istediğimiz balığı alamadık. Ama zaten bu işlem normalde 5-6 tane bırakmayla yapılıyor. Yani 5-6 tane kaya balığı yakalıyorsunuz. Aynı şeyi 5-6 tane farklı yere yapıyorsunuz. Çok daha verimli oluyor. Ben göstermek için bir tane bıraktım gece. Bu videoyu yükleyeceğim. Levrek yakalayana kadar beklemeyeceğim. Levrek yakalayıp zaten paylaşırım bundan sonra. Bırakmayı birden fazla atacaksanız, yani birkaç tane birden farklı yere bırakacaksanız birbirine yakın olmaması lazım. Çünkü balık yakalandıktan sonra çok fazla dolaştırıyor, gezdiriyor onu. Bütün oltaları birbirine karıştırır. Uzak uzak farklı farklı yerlere bırakmanızı tavsiye ederim. Bir de genelde kasnağa, el oltasına taktığımız, yani bırakmayı ağzından geçirdiğimiz büyük iğneyi levrek veya diğer avcı balıklar çok fazla yuttuğu için genelde tek kullanımlık oluyor o iğneler. Yani onu çıkarmanız pek mümkün olmuyor. O yüzden yedek birkaç tane iğne almanızı tavsiye ediyorum. Videoyu beğendiyseniz lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Herkese rast gelsin.
Listen fam, you listen to the fisherman. Matthew 4:19, yeah, that is the plan. Ain't tryna catch the type, you stick in the can. Gotta bring that spice for the cinnamon, cinnamon. Listen fam, you listen to the fisherman. Matthew 4:19, yeah, that is the plan. Ain't tryna catch the type, you stick in the can. Gotta bring that spice for the cinnamon, cinnamon. I've gone fishing, yeah, I'm on a mission. The water's deep, but it ain't deeper than the vision. I'm on the job of fishing.